Çeksin sana.
Evet, hayırlı sabahlar.
Şimdi.
Ee, hepiniz hoş geldiniz diyorum.
Havalara çekiyor.
Biz böyle kahvaltı mı?
Abi bak.
Merhaba Azat da hoş geldi diyor. Azat açılışı çorbayla yapıyor. Azat, evet üfürmen lazım biraz Azat, bekleyeceğim.
Çok sıcak.
Ve kaşar peyniri de yiyor. Azat her şeyi seviyor arkadaşları. Değil mi Azat?
Yok.
Evet, biz de böyle kahvaltı yapalım. Bakalım gün içerisinde e, neler yapacağız. Merhabalar. Allah'ın rahmeti ve bereketi
Tempomat var mı burada?
Ha?
üzerinize olsun.
Tempomat.
O ne?
E, hepiniz hoş geldiniz diyorum.
Hani hmm, cüzdanla tutuyor ya insanlar.
E, Abbas yolcu yine <laughs> Can demiştim ya, hafta sonu e, kaç gün boş.
İlla var mı diyor.
E, Kadir de evde. Maalesef Sara çalışacak, o gelemiyor bizden. Biz de böyle bir ailecek e, tur yapalım dedik. Tur yapalım. Çünkü Kadir Tirol'u öve öve bitiremedi.
Şu sende otomatik an aus açık mı?
E, dedi ki anne Tirol çok tarafı, e, Tirol Innsbruck tarafı
O ne lan?
Şimdi kapalı değil mi?
çok güzel.
O fark etmiyor, yine duruyor lan.
Oraya gidip gezelim.
Nasıl yine duruyor?
E, dedik hadi gidelim. Bize de e,
Durmaması lazım.
Duruyor lan yine ya.
aldığımız yere iki buçuk saat falan herhalde
Yoksa iyi değil. Çünkü o kadar yol gidiyoruz,
Dün
Almanya
motor durur mu lan?
durdu ya.
tarafından gidiyoruz. Orada daha yakın düşüyor. Bir gidip gezelim, gelelim. Bir de oraları görelim. Şöyle bir e, apart kiraladık. Onun fiyatını da hemen söylerim. E, iki gün mü sayılıyor? İşte bugün bir de yarın pazar günü çıkış yapıyoruz.
İki gece.
İki gece üç yüz yirmi euro falandı. E, bir apart gibi, yani içinde oturma odası, mutfağı, yatak odası falan var. Çünkü ailecek kalacağız. Güzel bir yer İnşallah. Bakalım bir. Hani yolda birbirimize cinayet çıkmadan, cala, o yüzden ne yapıyorum? Bakın ben arkadayım. <laughs> Kadir'i Can'ın önüne attım. <laughs> Vallahi hiç uğraşamam şimdi. Can yok, burayı şaşırdım, yok yolu şaşırdım.
Kadir'im attın o şeyin önüne, topun at.
<laughs> Diyor kurdun önüne kuzuyu <laughs> attım diye. Yo vallahi dedim Kadir Eyse sen öne gel.
Sen sağ sol problemin var, o yüzden kızıyorum lan. Sen biliyorsun yolu ama sağ mı diyorum.
Ben şaşırıyorum.
Annen diyor ki he sağ diyor. Dönüyorum sağa. Ben diyor sağ dedim. Kız sağ bu taraf. Diyor diyor bu tarafa değil.
İşte Almanca'da ya Türkçe'de sağa solu çok karıştırıyorum.
Problem o oluyor işte. Sıkıntı oradan duyuyor.
Rechts links'i. O yüzden dedim Kadir sen öne geç oğlum.
Hep oradan doğuyor problem. Yoksa başka problem yok.
Aa Azat uyudu Can.
Sağ sol, sağ sol sadece.
Azat, he, Azat uyudu.
Uyudu muydu?
İşte o yüzden dedim ben arkada oturayım, kendime keyif yapayım.
Hı.
Arkası da bayağı önden daha konforluymuş.
Ya arkasında mı kalıyor bayağı?
Vallahi değil mi?
Ya.
İyi rahatmış. Navi'yi bir türlü ayarlayamadık şu gebermeyesice Navi'yi. Ee, Kadir de denedi olmadı. Onu bir sakin bir kafayla e, çözmek lazım. Hiç kullanmadığımız için Navi, çünkü Narin hep öne oturuyor. Navi şeklinde kullanıyor beni Can. <laughs> O yüzden hiç onu ayarlamıyor. Ama şimdi
Şu an iki yüz altı kilometre, altı buçukta oradayız anne.
Ay, ben e, şey sahibine yazdım, yediye doğru belki orada oluruz yazdım.
He anca.
Yani ancak bazen yol şeyi falan oluyor.
O parayı sen ödedin mi bile orada mı ödedin?
Ya ödedim sadece e, on altı eurosunu orayı direktmen şeye ödeyecekmişiz. Orada direkt sahibine ödüyormuşuz.
on altı euro.
He.
Ne alaka?
Yani o paranın içinde aynı da o şey Land'da verdikleri Gehalt vergi şeysiymiş.
Ha vergi.
He.
Ha tamam.
Onu direktmen e, otelle ödüyormuşuz.
Anladım.
Öyle işte. Biraz dolaşır geliriz, bir değişiklik olur. Bu arada valize bir şeyler koydum ama e, hava da karma karışık. Sıcak, soğuk diye giyindik. Aşağı hepimiz kolcuklarla geldik. Çay içerek yaptık. <laughs> Geri soydum. Allah'tan ki şu gömleğe koymuşum. Giymişim yani. Neysem zaten iki gün. Bakalım hep beraber gezip gidelim. Kadir sen müziğini açabilirsin.
Ağla gözüm ağla, dağlar karalı bugün. Çağla yaşım çağla, ömrüm yaralı bugün.
Almanya'da yine yağmur var herhalde. Yağmur yağacak kesin.
Almanya kapalı ki.
He.
Hep kapalı memleket. Hiç güneş görmüyor. Çok paralar var ama bulamam.
<laughs> Hep kapalı.
Ama işte.
Links abbiegen.
Hele kışın tüm yağmur. Bizim burada da bu sene hep yağmurdu ki Avusturya'da da. Azat harıl harıl uyudu. Annesi kurban ciğer küçükne. Bu arada da Kadir alışverişi senin ödediğini sanıyorlar.
Ne yazdım?
Dem Streckenverlauf drei Kilometer folgen.
Tüm yaptığımız alışveriş var.
Deseydim Kadir ödemedi.
Biraz da ben göstereyim kızlar. Şurada böyle bir göl var. Kimse bayağı büyük.
Ama gözükmüyor ki abi.
Ve geçti ya tüh. Şeyleri falan geçirdik.
Şeyden bak tabii, şu camdan bak.
<laughs> Kadir sen araban olsa şeyi açardık.
Ee, Şiveyi.
Şu suratın şey olurdu.
Şive dakika. Donardık. Ee, çok güzel bir yer ama.
Yo yüzün göre yamuluyor rüzgarda.
Da görünmüyor pek. Yani tabii ben gözümle görüyorum da telefonda görünmüyor.
Kadir artık herhalde ne zaman biner arabasına? Oktober'da mı?
Bir ay sonra.
Ee,
Yo la o kadar sürmez, söyle acele etsin.
Evet.
he, tamirde ya inşallah
Hazırlık yapacağım.
Dedim işte hem para vereceksin hem bekleyeceksin.
çıkar hemen.
Ya abi biraz acele olmaz mı de ya.
Evet.
on yirmi gün on beş yirmi gün dedi de bir ay demedi, on beş yirmi gün dedi değil mi?
Öyle diyor da belki daha erken bitirir. O hemen biter. He.
Öyle demedi mi? Sen abi bunu on beşe düşürdü ya. İki haftaya çıkmaz mı? Çıkar, çalışsın kavat, ne olacak? Zaten o da öyle deyince
Can sigara molası verdi. <laughs> Kadir beş dakika ihtiyaç mı? <laughs> Aha, orman orada. W C olarak kullanabilirsiniz. Azat da uyanmak üzere.
Tuvalet tuvalet.
Evet.
Şey
Evet, Kadir.
Valla bir saat on altı dakika yolumuz kaldı arkadaşlar.
Ne az kaldı değil mi?
Evet.
Şey bir de e, bugün oraya yetişirsek bir şey varmış.
Şey night shopping. Akşam.
Gece shoppingi varmış.
E bizim orada falan da oluyor ya Hallein'da.
Ha, bizim orada hiç olmadı. Hiç bilmiyorum akşam hiç shopping açık. Kaça kadar açık oluyor?
Saat falan mı? Vallahi onu bilmiyorum.
Hmm.
Bir bakayım da.
Belki takipçilerimle falan karşılaşırım. Yazıştık birkaç kişiyle de. Onlar da gidecekmiş. Ee, he, Innsbruck'ta.
Innsbruck'taydı değil mi?
Si, Si, Sil Park mıydı?
Bugün ilk günü bir de.
Neydi Kadir adı? Si, he.
Summer Night. Yo, Summer Night var.
Sil Park. Stil Park yazdı.
Ha bak şurada.
Evet, öyle gideceğiz işte. Dur ben Kadir'i göstereyim.
Pride Park.
Bir de sigarayı bıraksa iyi olacak da.
Saat ona kadar.
Ha iyi. Ne ver gösteriyor?
Innsbruck, Innsbruck'un Stadtı.
Aa memelere bak hele, cebini doldurmuş meme. <laughs>
Innsbruck'un Stadtı anne orası.
He. Bakayım nasıl bir yermiş.
Fotoları yok ki.
Vallahi.
Vallahi ama işte öyle ya. İçi. Stadt, ben Stadt'ını biliyorum zaten, ben gezdiririm sizi.
Ha. Çantamızı tak.
Böyle yemek standları falan oluyor benim bildiğim. Bir de Innsbruck'un Stadtı çok güzel.
Ha olsun bari.
Yazın
Ona kadar mı? İyi zaten yedi o da gideriz hemen valizleri falan indiririz.
ee, yazın gitmiştim de bir askerlikten dolayı gezmiştik bayağı.
Atarız yani oraya. Ya.
Güzeldi. Ama Stadt'tan başka pek bir yere gidemedik çünkü araba yoktu o zaman. Yüzmeye biz neyle gitmiştik biliyor musun?
He.
Askerliğin tırıyla.
Vallahi.
Koskoca beş kişi koskoca tırla yüzmeye gittik.
<laughs>
Vallahi ne günlerdi ya.
E bak anılar işte biriken güzel anılar.
Ee, yok Innsbruck'u ben beğenmiştim.
Oraya mı göçek Kadir?
Yok göçmek de. Herkes diyordu şey güzel falan. Yo Innsbruck'takiler diyor biz buradan bıktık siz geliyorsunuz.
He. Vallahi.
Ee, ama aynı bizim gibi.
İşte herkes yaşadığı yerden bakıyor aslında.
Aynen.
Her zaman insan oğlu başka bir yere özeniriz.
Aynen öyle.
E biraz orada kalınca da sıkılıyor sebep.
He. Böyle birkaç günlük bence gayet iyi.
E, böyle tatil için güzel abi.
O bizim gittiğimiz Seefeld mi ne?
He.
Orada hep turistik bölgeymiş. E biz artık iki günlük turistiz orada.
Ha. E bize turistiz Kadir ya.
He, yani.
Tey nerelerden geldik ya.
Değil mi? Hep Ronaldo'lardan Tirol'a geliyor.
<laughs> Tane te Hitler'in yerinden geliyoruz.
Ee, Azat uyuyor değil mi de?
Öyle işte Azat iyi uyudu. Hala uyuyor da. Bugün yani sabaha kadar artık bize o odanın içinde cilit adam.
Night shopping. Dükkanlarda mı açık? Bir kazak alaydım kendime.
Bence de açıktır.
<laughs> Gittiğim her yerden kazak alıyorum.
Ben de git. Vallahi biz her gittiğimiz yerden bir şey alıyoruz.
Ee,
E shopping ya Kadir tabii açık zar.
ama öyle bir shopping mi bilmiyorum. Böyle Zara falan galiba değil. Böyle kendi standlarını falan kuruyorlar. Çünkü bizim oralarda öyle.
Ha. Neyse bir bakarız hani ne varmış. Azat'ın battaniyesini unutmuşum ya.
Aynen.
İnşallah otelde bir şey vardır üstüne örteriz.
Aynen.
Ne yapayım telaşla çıktık. E, battaniyeyi diyorum Azat'ınkini unutmuşuz da.
Hmm, şunu al bir.
E, iş bulursak alırız. Ana aynada da benim görünüyor.
On sekiz.
Çekim dağları.
Ama ne güzel Avusturya, yemin ederim.
Biz e, böyle on on beş dakika falan Innsbruck'tayız.
Aa az kalmış.
Evet.
Şu an Avusturya'dayız değil mi? Bura Avusturya.
Herhalde Avusturya değil mi?
Mı? Almanya mı?
Avusturya.
Avusturya'ya geliyor.
Evet.
Heimatın dersin.
Vallahi çok güzel. Nereye baksam orası çok güzel.
Heimatın değil mi kadın senin? Var mı Türk pasaportun?
Ee, şeyler, dağlar zaten güzel.
Yok. Ee, benim anam.
Dağın tepesinde olan evler de zaten ayrı bir güzel. O en tepeye çıkıp kalacaksın orada aslında.
Oralarda
Bizim otelimiz öyle yüksekte biliyor musun?
Vallahi inşallah.
böyle manzara az şey var mı? Böyle bir.
Dağları mı görüyoruz acaba?
Dağ, he, dağa karşı.
Hadi böyle.
Çünkü benim burada kaldığım askerlik bile dağ görüntüsü vardı ya. Odadan dışarı bakıyorum dağları falan görüyordum.
Ha.
Avusturya benim gördüğüm resimlerde orada burada en güzel memleketlerden bir tanesi.
Evet, Avusturya çok şey.
Gerçek çok düzgün. Vallahi bak. Hani böyle başka bir yer. Ne bileyim adam hiç mi batmıyor, hiç mi değişmiyor o doğası, ne bileyim hani.
Doğası güzel.
Çok her gün her sene aynı muhabbet.
Dağları, o şeysi.
Hiç değişmiyor renk. Renk hiç değişmiyor.
Şu Schwarz'dayız.
Bak.
üç kilometre sonra Schwarz.
Neredeyiz? Ha.
İsviçre'ye mi gidiyoruz?
Yok Schwarz.
Schwarz. Anlamadım.
Köyün adı mı Schwarz?
He.
Ben de anlamadım Kadir.
Ha ben de Schweiz şeyi anladım, İsviçre.
<laughs>
Schwarz.
Belçika pardon, İsviçre. Belçika değil mi Schweiz?
Yok. Schweiz.
Dumanlı dağlar, dumanlı.
Ha İsviçre. Radar var mı?
<laughs> Allah can radar yediysen.
Şu adam karnı ağrıdı, geçemedi.
Hmm. Vallahi insan e, izlemeye doyamıyor gerçekten de. O yüzden de kamera açayım ki biraz da sizler de izleyin. E, çok insan içini rahatlatıyor. Şey, Türkiye'de şey tarafı da böyle Can, Karadeniz tarafı da böyle.
Aa Karadeniz tabii güzel. Her yeri değil ama sadece Karadeniz bölgesi böyle.
Acayip güzel o çay bahçeleri. Değil mi? Böyle acayip yemyeşil.
Yalnız sağ şeridindeyiz.
Böyle o dumanlı dağlar.
Karadeniz çok güzel. Bura gibi zaten.
Valla bir Karadeniz turu yapmak lazım.
Ama bu Avusturya'nın her yeri böyle. Ama Türkiye'nin sadece bizim Karadeniz bölgesi böyle.
He. Bir bölgesi öyle.
Türkiye'nin tek dezavantajı denizi var. En güzel.
Deniz, tabii deniz güzel.
Tabii canım deniz olsa bakacağız.
Can gideriz bir Karadeniz turu yaparız Kadir.
Şey yeriz, kuymak yeriz.
Ben valla istiyorum o çay bahçesinde peştemal bağlıyorlar. Çay topluyorlar. Bana da yakışır Can ya. Yuvarlanmazsam o çay bahçelerinden aşağı doğru. <laughs>
Çay bıçak.
Benim pek sağ solum belli olmaz.
Direkt mi gidiyoruz? Schweiz'e mi gidiyoruz?
Kadir buralarda da fabrikalar çok.
Schweiz'e mi giriyoruz?
Direkt.
Şuraya girmiyoruz mu?
Direkt.
He Kadir?
Ne anla?
Diyorum buralarda da fabrikalar çokmuş.
Ee,
Var gelip buradan mı çalışsın? O kadar yol gelip çalışacağını düşünsene.
Vallahi.
İki saat yol.
<laughs> Her gün bu tarafa göçeceğim.
Var var, benim amcam gidiyor bazen.
Ama uzağa mı gidiyorlar onlar?
Fransa'da gidiyorlarmış, iki saatlik yola çalışmaya gidiyoruz diyor. Hayvan çalışıyor.
Ha, doğrudur.
Dört beş kişi. Ama ünlü adamlar yüz elli euro alıyorlar. Günlük alıyorlar.
Okey, neyse. Hadi bakalım artık e, otelde görüşürüz kızlar. Yani apartmanımızda.
Sıkasım geldi. Yeter dedim, çektim bu sevda
Bu ileriden dönüş var kardeş.
ne işte?
yüzünden.
Döneceğiz mi?
Vallahi burada yemek falan yemişti.
Gülla.
Ne gidi günlere
Gülla.
Vallahi L'Osteria ne?
Ha, e, çok güzel.
Dağa bak.
Ben burayı story atmıştım biliyor musun bir kere?
Oha. Oğlum başım döndü lan. Acayip değişik.
Çok güzel vallahi.
Değil mi? Ne kadar Bregenz çok güzelmiş kız buralar.
Ay.
Bregenz değil canım, Innsbruck.
Evet, buraya şey,
İşte nere olursa olsun Würzburg, Würzburg işte.
Tirol.
şey yani Tirol.
Innsbruck mu bura?
He.
Olsun aynı şey işte Innsbruck, Tirol.
Innsbruck'tan çıktık galiba. Şimdi Kranebic'teyiz.
Acayip taşlı yollara geldik asıl.
Ha. Vay acayip şimdi şeyli yollar geliyor Can abi.
Ay timtaş.
Böyle dönemeçli falan.
Aa.
Bak göstereyim şuradan da anne bak. Nasıl böyle dönmeli falan.
Aa, kurbeli değil mi? Hep yol.
Evet.
<laughs> Kurbe deyince.
Ne bu taktı?
Kurbeli dar yollar.
Taktı, taktı.
Azat da uyandı. Aslında otelde açacaktım ama bu yolu dedim kaçırmayın.
Anne, anne arabada kazı yapmıştı.
<laughs> Ee, kaza yapmışlardı Azat yolda.
Ha?
Ama yollar çok darmış buralar Azat. Depelere çıkıyoruz şu an.
Buraya depeye yerde.
Evet, depeye çıkıyoruz. Ondan sonra hiç anlamıyoruz depede olduğumuzu.
Anlamıyoruz.
Öyle, aynen öyle Azat'ım ya.
Onlar bebek.
Onlar bebek aynen. <laughs> Şunun tipine bir bakar mısınız? Allah'ım yarabbim.
Bundan çıkacaksın oradan.
Ver. Abi taşısın oradan, sen çıkamam. Ver.
Yavaşa gelmişiz. Evet, yeni evimize hoş geldiniz.
O hadi aynı şey gibi lan.
Kızlar gerçekten var ya e, aşırı derecede bayıldım yani. Kadir de zaten detaylı gösterdi de banyoyu falan da şöyle bir kısa göstereyim.
Anne. Anne, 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 anne.
Şu küvete bakar mısınız? Ömrümde böyle küvet görmemişim. Gemi gibi mübarek. <laughs> Azat diyorum ki gel Azat, gemiye bindireceğim seni bugün. Muhteşem bir yermiş. Duş kabini de ekstradan var.
Anne.
Ben de aynadayım. Geliyorum geliyorum. Herkese de birer bornoz indirmişler. Yani çok detaylı düşünülmüş. Yerlerin tahtasına bayıldım.
Anne, anne. O da kumanda.
Hey, o da kumanda, o da anneyle babanın televizyonu. Bakar mısınız yatak odasına? Nasıl güzel e, şey yapmışlar, dizayn etmişler. Hep tahta zaten. E, ekstra kocaman dolap. Kadir'in e, otura, oturma odasında da televizyon var. Kadir canın sıkılmaz.
Ama burada bir şey yok hiç.
Orada bir şey yok. Azat, orada eşyalarımızı koyabilirsin. Değil mi? Şöyle.
Her şey, her şey. Full kontak buraya.
Bu da oturma odası. Bakın kocaman ve muhteşem duruyor.
Her şey yeni.
Dışarıda sabah da terası gösteririm size. Yani bu da Azad'ın yatağı. Tam in, şey işleme bile <laughs> yapmışlar. Vallahi çok güzel Can.
Onu biz odaya alırız ya sonra.
Nasıl güzel.
Ha?
He?
Onu biz odaya alırız sonra.
He, yanımıza götürürüz. Kadir'in yanında uyumaz ki. Kadir bu senin koca ocak senin. E, mutfakta da her şeyi düşünmüşler.
Ne?
Bu da yemek masası.
Anne, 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 anne bu da panda.
Bebekliler için sandalye. O da banda. Her şey banda. Yani kahve makinası. E, burada kalınca hiçbir şeye ihtiyacınız yok ve her şeyi düşünerek e, dizayn etmişler gerçekten.
Ama makas da var.
Dur bakayım anne baksın.
Burada ne var?
Burada da çatal, bıçak, Azat. Dur bakalım öbür çekmecelerde ne var? Wow, işte Wasserkocher, yumurta şeysi.
Anne tabaklar.
E, şu tabaklara bayıldım. <laughs> Tam benim tarzımda tabaklar. Can bura aslında e, iki gün
Burada ne var?
Şu bardaklar.
çok az.
Burada ne var bakayım?
Wow, bakın burada ekmek sepeti var, e, tost kızartma makinesi var, kocaman mikrovelle var, buzdolabısı var.
Narin, bardaklar sıkıntı mı?
Şöyle e,
Etleri dolaba koydun mu?
hmm, kahve fincanı var.
He?
Eşim pişireceğim zaten.
Burada ne
Valla muhteşem yani, tertemiz.
Azat.
Bakın tencereler.
Sonra gemide yüzelim mi?
He, babiyle yüzün.
Yüzek mi nari gemide sonra?
He.
Ama çok çirkin.
Şurada bakın tertemiz, hiç kullanılmamış, yani yıkanmış, ötülenmiş bezler. Ondan sonra çöp, hele bardaklara bakın. Şu vitrinine bayıldım can.
Ama ben fırını
Ben de böyle bir
Anne
yakamadım ha.
vitrin istiyorum.
susadım.
Yo, açma açma açma, kapat, onlar kırılır.
Nari, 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 nari.
Dur babi su doldursun.
Susadım.
Gel gel.
Heh, babi su ver Azad'ıma.
Ben fırını yakamadım.
Yakamadın. Ne yaparım? O mikro belli. Heh. Şöyle e, bardak çeşitleri koymuşlar. Çok güzel. Yani her şeyi düşünmüşler vallahi. Bulaşık makinesi de var. Küchenrolleyi bile indirmiş adamlar.
Anne, anne, bir su içiyorum.
Çok tam bir ev gibi değil mi? Hiçbir eksiği yok. Buzdolap da orada. Aldıklarımızı da yerleştirelim. Kadir de çok beğendi.
Ya vallahi çok güzel.
Bu kadar güzel beklemiyordum Kadir.
Anne.
Valla dışarıda sabah gösteririm size.
Anne bakacağım.
Film bakacaksın. Hadi sen film bak. Hadi bakalım bir. Sonra yine görüşürüz.
Görüşürüz. Evi çok beğendim.
Evi çok beğendin. Aferin sana.
Bence anne.
Evet kızlar, he. Şöyle bize et yapıyorum, kavurma. Et getirmiştim. <laughs> E, tuzum ve kekiğimi de getirdim.
Azat.
Tereyağımı. Şimdi güzel bir kavurmamız pişsin.
Azat. Dur kirletme. Bekle. Abi versin sana.
Ekmeğimizi bandırıp yiyelim. Sen bir şey diyordun Kadir.
Vallahi Ha diyordum. Bence kahvaltıyı yarın evde yapalım.
Hı hı.
Pazar günü gitmeden önce kahvaltı yapıp gidelim bence.
Aynen öyle yaparız. İşte kahvaltı eşyaları bir şeyler almamız lazım.
Yani benim... Ama Azat burayı kirletme o kadar, tamam mı? Ver açayım.
Bir şey olmaz. Ay yoğurt yiyecek de kendine yoğurtla doyurma Azat.
Dur. Ha kendin yap.
Anne et pişiriyor.
E et yiyeceğiz.
Ya anne et pişiriyor.
Ne, onu yemek istemiyorum.
Ne? Kadir sen Tankstelle'ye gidersen ne al bize biliyor musun kahvaltı için?
Et yiyeceğim. Anne et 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 et.
Yumurta al, tost ekmeği al. Bir de Frischkäse al, yeter. Öyle atıştırıp çıkarız.
He.
Sanki ne yapacağız kahvaltı o kadar da?
Anne ekmek yap.
Hey.
Burası orada ne var?
Orası saunaymış Azat, oraya giremiyoruz. Bak orada bir kapı var, orası sauna.
Oranı.
Şöyle yemek bekliyorlar. Masaya da biraz şunları e, indirdim. Domates, şu soya şeylerine, e, üzüm.
Anne ne bir şey yiyeceğim.
Ne yiyeceksin?
Ah bir şey.
Ne
Ne yiyeceğim?
Bir şey.
yiyeceksin?
Tatlı mı? Dur abi versin.
Tatlı, o annenin tatlıları.
Ah.
Kadir herhalde arkadaşlarıyla dışarı çıkacak biraz sonra değil mi?
He.
He, gezersin.
Arka, burada tanıdığımız var ya.
Değil mi?
Arkadaşım gelecek. O zaman Tankstelle'den işte kahvaltılık inşallah alırız.
E, sen o bir yazdıklarımı alırsın.
Aynen.
Ufak tefek sabah yeter bize. Hani aç çıkmayalım dışarıya.
He. He, bir daha eğer kahvaltıyı dışarıda yaparsa bir daha çok erken çıkmamız lazım. Ne yapacağız ki?
Yani o zaman da ne yapacağız? Yatarız, dinleniriz.
Böyle midnight falan çıkarız.
He. Bir şeyler yeriz. Ondan sonra gider
Ne zaman?
Yarın bir de night shopping beşte başlıyor ya.
geliriz sabah.
Sonra?
yedi sekiz gibi de oraya gitsek.
He, tamam. Aynen. Tüm gün dolaşırız, akşam eve geliriz.
Aynen.
Ya öyle yaparsın. Evet, yemeğimiz hazır.
Ne yapıyorsunuz? Ne çatal?
<laughs> <laughs> Vallahi benim boyum kadar ama çok şık duruyorlar. Ee, herkese afiyet olsun. Şurada da kavurmamız enfes duruyor. Azat sen ne yapıyorsun? Domates doğuruyor. Abi, abi doğradı ya sana.
Abi doğradı ya.
Hadi bu şekilde ben de size bu videoya veda ediyorum. Kendinize iyi bakın diyorum. Birbirinizin kalbinde kırmayın. Yarın güzel bir gün bizi bekliyor inşallah.
Anne, anne, hep ekmek
Aynen inşallah.
Ve şu güzel sepeti de kullandık.
yemeyeceğim.
Nasıl güzelmiş ekmek sepeti.
Ekmek gel, ekmek gel.
Kadir eve mi götürsek, ne yapsak?
Al abiden verin sana.
Oo, abisi ekmek ver. Hadi bakalım, yarın bol gezmeli bir vlog sizleri bekliyor.
Al.
Bay bay.